Evet arkadaşlar, evet dostlar, cümleten selam aleyküm. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yürü dışarı çık dışarı. Evet dostlar. Bu limon erkeği uçuruyorum bakalım arkadaşlar inşallah. Nerede bu şimdi şey? Diğer baba nerede baba? Lan nereye gitti bu kuş ya arkadaş? Görüyor musun? Ha, o da uçtu vallahi. O mu acaba? Belki de olur, bilmiyorum. İşte böyle kuş ararız bulamayız arkadaşlar biz. Acayip bir adamım ben ya. Çift boncukluk erkeği bulamıyorum. Belki de uçan o. Şimdi ona da bir şey diyeceğim diyemiyorum. Çünkü o bence. Evet arkadaşlar. Yine bulutlu bir İzmir akşamından herkese hayırlı akşamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi artık arkadaşlar limon erkeği de taktım bunların yanına ama nereye gitti bilmiyorum. Ha bakın gördünüz mü, limon erkek de uçuyor bunlarla artık. Bu üçünü limon erkekle beraber üç oldular. Limoni de uçkunmuş arkadaşlar, bilmiyoruz ki. Korktuk uçurmadık. Dişisini şey alınca bunun gelincik şu çift tanede şuradaki ona uçurmadık. Ya yine de korkuyorum da ne yapayım, uçurayım dedim. Dün akşam bir uçtu kendi kendine. Anlaşıldı dedim artık tamam bu. Bu bakın limoni işte arkadaşlar. Onlardan ayrı uçuyor. O ikisi bir grup onların, bu ayrı. Bakın bu ayrı uçuyor. Ama demek ki sökük kuş uçmuş zamanında bu orada ama bilmiyoruz ki çatıda mı uçtu, şeyde mi uçtu bilmiyorum arkadaşlar. Ama buraya indiğine göre bizim kiremite. Önemli olan şimdi arkadaşlar bu kuş uçsun. Birkaç gün bunlarla uçsun bakalım yapacağı hareketlere. Ben onu buraya ayak bastırırım arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bakın görüyor musunuz limanı orada çatırlıyor yukarıda. Ben onun ayağını buraya bastırırım. Allah'ın izniyle sıkıntı yok. Ama bizim kuşların yanına takılınca bakın gördünüz mü nasıl yükseldi. Bizim kuşlar bırakmaz abi. Bizim kuşlar bırakmaz.
Ya bulutlu da hava da çok bulutlu. Bizim kuşlar da beyaz. Limoni de zaten onlar içinde beyaz gibi. Bu arada arkadaşlar lütfen abone değilsek abone olalım, beğeni yapalım, yorum yapalım arkadaşlar. Nokta dahi olsa yorum yapın lütfen arkadaşlar. Kanalımıza destek olun. Bizim askerler burada. Ama çok yüksek uçuyorlar işte. Tehlikeli arkadaşlar. Çok yüksek uçan kuşların fazla ömrü olmuyor. Hele bir de bizim gibi burada böyle çukurda besliyorsanız görmüyorsunuz. Çünkü görsen ne olacak ki Şahin'i? Şahin'i görsek düdük çalsak, ıslık çalsak ne olacak? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. O geliyor işini, doğası gereği işini yapıyor, gidiyor. Alıyor alacağını gidiyor yani. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bakın limoni erkek bu. Görünüyorsa görebilirsiniz şu alttaki, hani şu taraftaki limoni erkek. Bakın şu uçan limoni erkek işte şu. Şu. Ama iyi, bizim kuşlara uyum sağladı. Çabuk da yükseliyor. Severim. Çok severim yüksek uçan kuşu arkadaşlar. Bakın daha nerede? Ama bu ayrı uçuyor onlardan. Onu anlayamadım. Tabii o iki beyaz grup halinde uçuyorlardı. Bir de şimdi limoni gelince onlar da şey yapıyor. Bakın limoni vallahi bizim kuşlara uyum sağladı. Ya uçsun böyle uçsun, yüksek uçsun. Şimdi onun ben bakacağım bir iki ay. Onun çünkü teki uçuyor diye söylemişlerdi bu kuş. Teki uçuyordu. Ama bizde de yatıyor 2 aydır ama bak maşallah hiç. Bakın şu öndeki. Ne kadar da yüksek, boynum ağrıdı arkadaş ya. Bu sağ taraftaki tek uçan arkadaşlar şu. Şu limon erkek bakın bu. O iki tane beyaz benim beyazlar, dişili erkek. Ama çok yüksekteler. Ha, bir maşallah yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yalnız nefeslenmiş limoni nasıl nefesi açıldı bilmiyorum arkadaşlar. İnanın kendiniz görüyordunuz burada videolarda uçurmuyordum bunu ben. Dün akşam bir baktım benim şeye takıldı. Dumanla Gökbey'in peşine takıldı. Uçurdum burada. Dışarıda kalmıştı. Aa, keşfettik kuşu. Kuş uçuyormuş meğersem ya, biz yine damızlığa ayırdık dedik uçmaz şimdi. Bir de burası çukur dedik, sıkıntı olur. Ama bizim kuşlar kadar uçkun çıktı yani. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz arkadaşlar? Bunları daha çok tehlikeye sokmadan, biz şu beyaz dişiyi bir çıkaralım.
Ah ulan. Durmuyor da arkadaş. Şuradan atla bakalım buraya, inebilecek mi? Şimdi güne yüksekteler bakın arkadaşlar. Korkudan şimdi bunları indireceğim. İndirmeye çalışacağım ama inşallah indiririz. Hadi baba, hadi baba diyor. Sen yaparsın dişi. Aferin kızıma be. Vallahi üçü de dağınık uçuyorlar. Ben en iyisi bir kuş daha atayım yere. Çünkü çok dağınık uçuyorlar arkadaşlar. Buraya. Aferin kızım. Bakın o ikisi yine uçuyor, devam. Beyaz dişi durmaz arkadaşlar. Beyaz dişi durmaz. Erkek, erkek, iki erkek uçuyor şimdi işte arkadaşlar. Birisi limoni erkek, biri beyaz erkek. Dişi atladı yere hemen. Ne yapsın dişi be ya. Beyaz erkek de inecek. Bence limoni erkek kalacak. Bu erkek de giderken takla atar vallahi. Dur şimdi. Ne ulan. Yapma işte, in şuraya. Heh, aferin. Güzel.
Ya beyaz işi zaten kuş görsün atıyor yere ama erkek atmıyor bakın işte arkadaşlar, erkek devam. Şeyle beraber devam. Limoni erkekle. Limoni zaten önünde şimdi, beyaz arkada. Bakalım ne yapacaklar. Oo. Ah ulan erkek gitti gitti kondu. Konan kuşu da hiç sevmiyorum arkadaşlar. Benim kuşlar indi işte, beyaz erkek de indi. Dişi de indi. Ama o kondu. Şu dişi yumurtlamış arkadaşlar. Buca'dan gelen dişi sarı boncuklu yumurta felci olmuş. Şu dişi arkadaşlar. Buca'dan gelen dişi bu işte. Sarı boncuklu. Şey olmuş arkadaşlar. Yumurta felci. Bak şimdi bak. Kuş kalkamıyor bile. Erkekler ezecek diye, ezsin diye uğraşıyor işte arkadaşlar. Bunu şimdi en son kapatmadan önce buna ben bak yumurtası orada. Yukarıda. Demek ki çatı kuşu arkadaşlar. Çatıda uçmuş bu kuş. Limon erkeği fazla uğraşmayacağız arkadaşlar. Yavrusunu alıp uçuracağız. Öbür çatıda inşallah. Çünkü arkadaşlar fazla uğraştık mı olmuyor. Zaten ben kızıyorum böyle gidecek yukarı çatıya konacak. Benim kuşlar gibi böyle yere yani şuraya konup buraya insin sıkıntı yok. Bak hiç kızmam. Ama kuş şimdi tabii eğitimi görmedi. Bir eğitim veririz. Olursa olur, olmazsa olmaz hesabı. Damızlıkta devam. Ha, güzel kuş mu güzel kuş, kaliteli mi kaliteli. Yani limoni olarak. Yani sivrisinekler başladı çıkmaya arkadaşlar.
Bu arada bugün ayın 25'i galiba, 25'i mi? 26'sı mı? Bugün günlerden salı arkadaşlar. Yarın 27. gün tabi, 27. gecesi şeyin Ramazan'ın Kadir gecesi yarın. Günler geliyor geçiyor be arkadaşlar. Bugün günlerden salı işte. Ya 25'i ayın ya 26'sı. Bugün 25'i ama büyük bir ihtimal. Bakın bakın. Neler yapar bakın. Yarım saatte indi pergüleden aşağıya. Ha uçkun mu uçkun. Ama şimdi Limoni'nin nerede uçtuğunu bilmiyoruz. Çatıda uçtu herhalde İstanbul'da. Hiç de bilmiyorum. Gönderen arkadaş da söylemedi bir şey. Ama uçkunsa uçkun yani. Oğlum ben taş atacaktım, o atladı aşağıya valla. <laughs> Aferin. Arkadaşlar sahiplenmek isteyen olursa yardımcı oluruz. Takım takım sahiplendiririz. Dikin lan kafayı bakayım havaya. Arkadaşlar çok perçemli isteyen var da çok, perçemli de çok yok be abicim. Çıkıyor işte bir iki takım perçemli. Sahiplendiriyoruz, kalıyor elimizde perçemsiz kuş. Haberiniz olsun yani. Düzlerden de çıkıyor perçemli arkadaşlar. Yani bu kanıtlı ispatlı. Yani düz de alsanız perçemli açacak, bıyıklı açacak, düz açacak. <coughs> Yalnız burası acil. Bizim bu otlar temizlenmesi lazım arkadaşlar. Ramazan'dan sonra artık temizleteceğiz burayı. Yani ne yapalım? Orada çalışan bir arkadaş var, onu getireceğiz buraya. Diyeceğiz yol otları. Başka çaresi yok arkadaşlar. Ben artık eskisi gibi iş yapamıyorum zaten arkadaşlar. Yaşımız da ilerledi. Limon erkek yukarıda kaldı. O inecek öbürsünlerle arkadaşlar. Akşam indi ne? Geç vakit.
Ah ulan düştü yine oraya. Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Yine gitti buraya düştü arkadaşlar. Şu kuşla uğraşmaktan bıktım artık ya. Sopa da yok, onu kaldırayım oradan, şimdi aşağı inmem lazım. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bizi antrenman yaptırıyor bu kuş ya. Hayır kalırsa orada kedi yer. Gel, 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 gel. Kamerayı görüyor, gelmiyor arkadaşlar. Sizce gelir mi? Beyaz dişimiz burada kalır mı? Bir gözü de görmüyor bunun arkadaşlar. Ben şimdi böyle yapayım bunu. Başka çarem yok arkadaşlar. Ben onu inip almazsam, o kuşu inip almazsak arkadaşlar, dur şöyle bir dursun da ben onu alacağım. Başka çare yok. Arkadaşlar alamadık. Arkadaş oraya gitti. Şimdi ne yapayım ben ona? Yapamıyorum hiçbir şey işte. Yetişemezsem oraya. Gel buraya dişi be. Hadi kızım. Hadi kızım. Aşağı indim. O yukarı çıktı.
Şunu da şöyle alayım olmazsa da. Bu tarafa, bu tarafa. Bu tarafa. Hadi gök. Bu belki bak görüyorsunuz arkadaşlar. Kuşu buraya alabilmek için elimden geleni yapıyorum şu anda arkadaşlar. Çünkü neden? Bak bu sefer de aşağı indi yine. Uf. Yoruldum ya. Vallahi bu kuş yordu beni. Hayır kalırsa orada arkadaşlar. O kalırsa orada onu bir şey yer. Kedi yer, köpek yer. O yüzden ben bunu buradan inip almam lazım. Bakın, bakın. Duvarlara çarpıyor. İşte burada arkadaşlar elimde. Kurtardık paçayı. Ya yoksa şimdi arkadaşlar o kalırsa dediğim gibi kedi yer gece, gelincik yer, köpek yer. O yüzden riske atmak istemediğim için yani zorla kuşu tuttuk getirdik işte. Şimdi arkadaşlar Ben şimdi ne yaparsam yapayım bunlar içeri girecek arkadaşlar. O yüzden şunu şöyle koyayım. Ben yem doldurayım. Haydi bak şimdi. Hadi oğlum, hadi oğlum, in aşağıya. İn aşağıya oğlum. Neyse arkadaşlar, cümleten hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Abone değilseniz lütfen abone olun. Şimdiden teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.